Arkadaşlar merhaba. Bugün size Ömer Faruk Tekbilek ve Hüsnü Şenlendirici'den dinlemeye alışık olduğunuz I Love You isimli parçayı öğretmeye çalışacağım. Parçanın kullandığı dizi Kürdi dizisi. Kürdi dizisini hatırlayacak olursak La, Si bemol, Do, Re, Mi, Fa, Sol ve La notalarından oluşan bir diziydi. Ben şarkıyı size klarnette, Si bemol klarnet üstünde, Si üzerinde göstereceğim. Yani Si üzerinde bir Kürdi dizisi kullanacağız. Si üzerinde bir Kürdi dizisi oluşturmak için yapacağımız tek şey Fa notasına bir diyez koymak. Yani sonuç olarak Si üzerinde bir Kürdi dizisi şu seslerden oluşuyor. Si, Do, Re, Mi, Fa diyez, Sol, La, Si. Şimdi önce iki oktavda Si üzerinde bir Kürdi dizisi çalalım. Ondan sonra da parmak pozisyonlarını gösterelim. Si üzerinde Kürdi'nin pozisyonları şu şekilde. Si, Do, Re, Mi, Fa diyez, Sol, La, Si, Do, Re, Mi, Fa diyez veya Fa diyez, Sol, La, Si. Makam dizisini çalıştıktan sonra şarkıya geçiş yapabiliriz. Şarkı eksik ölçüyle başlayan bir şarkı. Yani şarkıyı metronomla çalışıyorsanız şu şekilde çalışmanız gerekiyor. bir, iki, üç, melodi. Yani melodi e, bu dört vuruşun en son vuruşunda başlıyor. Şimdi şarkıyı çalışmaya başlayalım. Şarkının ilk kısmını size çalayım. Ondan sonra da notalarını göstereyim.
bir, iki, üç. Si, do, re, mi, fa, iki, üç, dört. Fa, sol, la, si, fa, iki, üç. Sol, la, fa, iki, üç. Fa, sol, fa, mi, iki, üç, dört. Mi, fa, sol, la, mi, iki, üç. Fa, sol, mi, iki, üç. Mi, fa, mi, re, sol, sol, fa, mi, re, do, iki, üç, dört. Si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, iki, üç, dört. Bu kısmı çalıştıktan sonra şarkı aslında e, melodik olarak aynı yeri bir kez daha çalıyor. Sadece ufak tefek farklar var ve bir oktav yukarıdan çalıyor. Şimdi e, bu ikinci kısmı da size önce çalayım. Ondan sonra notalarını göstereyim. Fa, iki, üç, dört. Fa, sol, la, si, fa, fa. Fa, fa. Sol, la, fa, iki, üç. Fa, sol, fa, mi, iki, üç, dört. Mi, fa, sol, la, mi, mi.
Es, Es, Mi, Mi, Fa, Sol, Mi, iki, üç, Mi, Fa, Mi, Re, Sol, Sol, Fa, Mi, Re, Do, iki, üç, dört. Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol, Fa, Mi, Fa, Mi, Re, Mi, Re, Do, Re, Do, Si, iki, üç, Do, Si, iki, üç, Do, Si, La, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Si. En sonda yaptığım La, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Si cümlesini Ömer Faruk Tekbilek versiyonunda kanun çalıyor. Ama isterseniz siz de çalabilirsiniz. Şimdi şarkının sonraki bölümüne geçelim. sekiz ölçülük bir bölüm çalacağız. Önce size bu bölümü çalayım. Ondan sonra da notalarını göstereyim. Çaldığım kısmın notaları şu şekilde. Es, Si, Do, Re, Si. Es, Si, Do, Re, Mi. Es, Re, Mi, Fa, Sol. Es, Fa, Sol, La, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Si, Si, Do, Re, Si. Es, Si, Do, Re, Mi. Es, Re, Mi, Fa, Sol. Es, Fa, Sol, La, La, Sol, Fa. Bu kısmı çaldıktan sonra sonraki dört ölçüye geçebiliriz. Sonraki dört ölçü röprizli bir bölüm. Yani çalacağım dört ölçüyü iki defa çalıyorsunuz arka arkaya. Şimdi yine bu bölümü önce size çalayım. Ondan sonra da notalarını göstereyim.
Çaldığım kısmın notaları şu şekilde. Es, si, la, si, do, la, iki, es, sol, fa, sol, la, fa, iki, es, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, do, re, si. Bu kısmı çaldıktan sonra iki ölçülük ufak bir bağlantı bölümü var. Şimdi hemen bu kısmı da çalayım, sonrasında notalarını göstereyim. Çaldığım kısmın notaları şu şekildeydi. Es, si, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, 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 si, do, re, si, si. Bu kısmı çaldıktan sonra sonraki sekiz ölçülük bölümü çalışabiliriz. Önce bu kısmı size çalayım, ondan sonra da notalarını göstereyim. Çaldığım kısmın notaları şu şekildeydi. Es, si, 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 la, sol, fa, mi. Es, si, la, si, do, re, do, si, do. Es, re, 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 do, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si. Es, si, si, es, si, si, la, sol, fa, mi. Es, si, la, si, do, re, do, si, do. Es, re, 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 do, si, do, re, mi, fa, mi, iki. Bu kısmı çaldıktan sonra parçanın son bölümünü çalışabiliriz. Parçanın bu bölümü aslında dört ölçülük bir melodiden oluşuyor. Sadece e, parçanın en başına geri dönmeden önce bu melodi toplam üç kere tekrar ediliyor. İkisi üst oktavdan, sonuncusu da onun bir alt oktavından çalınıyor. Şimdi bu üç tekrarı ben size arka arkaya çalacağım. Ondan sonra da notalarını göstereceğim.
Çaldığım kısmın notaları şu şekildeydi. Es, sol, fa, sol, la, fa, iki, es, fa, mi, fa, sol, mi, iki, es, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, do, re, si, iki, es, sol, fa, sol, la, fa, iki, es, fa, mi, fa, sol, mi, iki, es, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, do, re, si, si, la, sol, fa, sol, la, fa, iki, es, fa, mi, fa, sol, mi, iki, es, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, do, re, si, si, do, re, mi. Bu dört ölçünün üçüncü tekrarında en sonda çaldığım si, do, re, mi notaları parçanın başına senyoya dönmek için çalınan bir melodi. Bu kısmı çalıp parçanın en başına senyoya geri dönüyorsunuz ve parçayı baştan sona ikinci kez çalıyorsunuz. Parçayı ikinci kez çaldıktan sonra bu en alttaki dört ölçülük bölüm üç değil dört defa çalınıyor en sonda finalde. Ee, bu dört tekrarın ilk ikisi üst oktavda, son ikisi de alt oktavda çalınıyor ve en sonunda karar sesinde şarkı bitiriliyor. Bugünkü şarkı çalışmamız bu kadardı. Parçanın notalarını Dropbox'a yükledim. Aşağıda link mevcut, oradan indirebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa bana buradan ya da Instagram'dan ulaşmanız mümkün. Umarım faydalı olmuştur. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar.